Efes Antik Kenti'nde sürdürülen kazı çalışmaları Roma dönemine ışık tutmaya devam ediyor. Stadyum Caddesi'nde yapılan çalışmalarda Romalı zengin ailelerin yaşadığı yamaç evlere ait olduğu değerlendirilen mermer bir banyo küveti ve farklı parçalar halinde yontulmuş erkek heykeli ortaya çıkarıldı. Yerel Greco Scritto mermerinden üretilen ve milattan sonra 1. yüzyıla tarihlenen küvet, antik dönemde özel yaşam ve yıkanma kültürünün önemini gözler önüne seriyor. Aynı alanda bulunan erkek heykeli ise geç dönemde yol inşaatında dolgu malzemesi olarak kullanılmış. Uzmanlar her iki eserin de Efes'in çok katmanlı tarihini anlamak açısından büyük önem taşıdığını vurguluyor.
Sempati uyandıracaksın. Şimdi bir de mesela hakikaten şu paket mama salla şöyle.
O da pek güzel yalnız. Nasıl güzel, cinsi de güzel, yüzü de.
Taşından yapılmış. Evet.
Dursun. Şurada bakın kireç izleri var. Su buraya kadar böyle.
Karşı hastane. Gerekli izinleri alacaklar zaten onlar zaten.
Aslan ayakları şeklinde işlenmiş. Burada yumurta dezi, kimatyon dediğimiz bir bezeme ile belli ki özel bir ürün bu. Hasan Çavuşlar bu bölgeye ait bir taş. Ölçüleri bakımından da
Ay dikey alın hocam da şey olmasın.
böyle mi?
İyice
Evet.
genç bir bireye aittir.
Özellikle Roma döneminde bununla ilgili çok büyük anıtsal yapılar inşa ediliyor. Hatta bunlardan en önemlisi de Efes'te bulunuyor. Liman Hamamı. Yaklaşık 70 bin metrekare bir alana sahip hamam. Roma dünyasının en büyük yapılarından bir tanesi. Ama bunlar kamusal yapılar ve çok kalabalık kitlelere hizmet veriyorlar. Ama bunun dışında tabii ki ev kullanımına hizmet veren küçük buluntular da var. Bu küvet onlardan bir tanesi. Sıra dışı bir buluntu. Her zaman, çünkü her zaman rastlayabileceğimiz türden bir eser değil. Muhtemelen Yamaç evlere ait ve milattan sonra 1. yüzyıl sürecinde kullanılmış olmalı. Biz bunu tiyatro çalışmaları sırasında özellikle tiyatro restorasyonunda çalışan uzman ekip ve oradaki meslektaşlarımız, arkadaşlarımızla birlikte tespit ettik bunu. Ve boyutları bakımından aslında tam bir ev kullanımı. Aslında antik dönemde bu tipte lahitler de bulunuyor. Küvet tipi, tekne tipi lahitler de bulunuyor. Ancak bu eser boyutları ve derinliği bakımından çok şüpheye yer bırakmıyor. Ayrıca ince işçiliği, özellikle bakın ayak kısımlarındaki aslan pençeleri, onların hemen üzerindeki ince kimatyon dediğimiz yumurta sırası bezemeleri, silmeleri ve her şeyden önemlisi de özel taş cinsi, desenli yerel taş cinsi bu küvetin aslında özel, hatta biraz da daha gelir seviyesi yüksek bir belki ailenin evinden getirilmiş olabileceğini gösteriyor. Bir diğer eser de bu güzel erkek heykeli. Çünkü bunun daha erken dönemde yapıldığını biz hem üslubundan hem kıyafetinden hem oranlarından anlayabiliyoruz. Hem de dikkat ederseniz farklı parçalar halinde yontulmuş. Bu özellikle milattan önce 1. yüzyıl, milattan sonra 1. yüzyılda heykeltıraşlık üretiminde bir teknik. Dikkat ederseniz bakın kol kısmı, başı, ayakları sonradan Eklenmek üzere yapılmış. Ama heykelin buluntu durumu da zaten bizim şu anda çalışmalara devam ettiğimiz Tiyatro Stadyum Caddesi'nden daha erken bir dönemde üretildiğini gösteriyor. Nitekim heykel aslında yüzü koyun ters çevrilerek bir yol kaplama taşı olarak kullanılmış şekilde tespit ediliyor.